10 Kasım 1938 saat 9'u 5 geçe Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. 57 yaşında hayata gözlerini yuman Atatürk'ün naaşı Dolmabahçe Sarayı salonunda özel bir katafalka yerleştirildi. Türk bayrağına sarılı ve başında silah arkadaşlarının nöbet tuttuğu tabut 3 gün süreyle milletin ziyaretine bırakıldı. 20 Kasım'da Ankara'ya nakledilen Atatürk'ün naaşı 21 Kasım'da törenle Etnografya Müzesi'ndeki geçici kabrine konuldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, cesur ve unutulmaz önderi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, yalnızca Türk milletinin Kurtuluş Savaşı'nı başarıyla yöneten komutan olarak değil, aynı zamanda gerçekleştirdiği devrimlerle de bir devlet adamı olarak tarihe geçti. Atatürk, 57 yıl süren yaşamının büyük kısmında milletinin ve vatanının bağımsızlığı, mutluluğu için yılmadan çalıştı ve girdiği her mücadeleden zaferle çıktı.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 83. yıl dönümünde sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz.